Dünyanın etrafında dönmeye devam ediyor ve gövdelerinin parçalarının nereye düşeceği şu an için bilinmiyor. Son gelişmeleri alacağız. Adresimiz Çin olacak. Pekin'de muhabir arkadaşımız Musab Eryiğit bizi bekliyor. Musab, Çin'de resmi makamlardan bir açıklama var mı? Neler konuşuluyor orada?
Rasim, konuyla ilgili Çin'den hiçbir haber, hiçbir açıklama hala gelmedi. Sosyal medyada bugün aslında oldukça hızlı yayıldı. Dünden beri haberler çıkmaya başlamıştı. Bir roketin, Çin'den fırlatılan bir roketin yörüngede kontrolden çıktığı ve kontrolsüzce döndüğü, dünyanın herhangi bir noktasına düşebileceğine yönelik haberler uluslararası kaynaklarda çıkmaya başlamıştı. Daha sonradan söz konusu roketin 29 Nisan'da Çin'in kendi uzay istasyonunu kurmak için uzaya gönderdiği ilk modülü taşıyan roket olduğu anlaşıldı. Söz konusu roketin 22 tonluk büyük bir gövdesinin olduğu biliyoruz ve bu gövde artık kontrolden çıkmış durumda. Normalde uzaya fırlatılan roketlerin okyanusa düşmesi planlanıyordu. Aynı şekilde son fırlatılan roket için de okyanusa kontrollü bir biçimde düşmesi bekleniyordu. Ancak kontrolsüzce dönüyor. Nereye düşeceği bilinmiyor. Uzmanlar şimdi
Konusu bölgeyle ilgili de oldukça geniş bir alandan bahsediliyor. Kuzey Amerika'dan Kuzey Afrika'ya kadar geniş bir bölge yine potansiyel olarak roketin düşebileceği yerler arasındaki en korkulan durumda roketin yerleşim yerlerine düşmesi, can ve mal kaybına sebep olması. Konuyla ilgili Çin kaynaklarına baktığımızda ise hiçbir haber yok. Resmi kaynaklardan, resmi makamlardan bir açıklama gelmedi. Çin 5 gündür aslında resmi tatildeydi. Resmi tatilden dolayı bir açıklama gelmemiş olabilir diye düşünülebilir. Ancak Çin basınına baktığımızda, Çin medyasına baktığımızda hiçbir haber göremiyoruz. Dolayısıyla da konuyla ilgili Çin'de bir haber bulunmadığını, herhangi bir yayın açıklama yapılmadığını söyleyebiliriz. Bu roketin 29 Nisan'da Çin'den fırlatıldığını söylemiştik. Çin, Uluslararası Uzay İstasyonu'na rakip olarak kendi uzay istasyonunu kurmak için roketi göndermişti ve 2022'ye kadar bunun gibi iki roket daha göndererek, iki parça daha göndererek uzay istasyonunu tamamlaması bekleniyordu. Ancak işte beklenmeyen bir olay gerçekleşti ve kendi modülünü, Çin'in uzay istasyonu için uzaya gönderdiği modülü taşıyan roket kontrolden çıktı ve şimdi dünyanın neresine düşeceği bilinmiyor. Konuyla ilgili yapılan açıklamalara bakıldığında bu hafta sonu işaret ediliyor. İhtimal dahilinde bu hafta sonu içerisinde dünyanın herhangi bir noktasına roketin parçalarının düşmesinden endişe ediliyor. En büyük endişe kaynağının da roket parçalarının bir yerleşim yerlerine düşmesi diyelim ve sözü size bırakalım.